Biz Gedelli'den geldik. Sana kurban eti getirdiydik de. Sen mi getirdin kurban eti? Yok, beraber getirdik. Geri götürün o zaman. Oyalama beni. Ben çok işim var, çok işim var ben. Tuttum seni. Attım içeri. Biz getirmedik. ...bu etler bizden değil. Kimden Vakit? Kimin adıyla kesildiyse ondan. Biz aracıyız sadece. Kimin adıyla kesildi peki? Güneşin sahibi kimse onun adıyla. Kimdir güneşin sahibi? Yıldızların ve ayın, yeryüzünün, gökyüzünün ve onların arasındakilerin. Gözünle gördüğün, görmediğin, aklın yettiği, yetmediği en küçük zerrelerden en büyük kürelere kadar hepsinin yaradanı da odur, sahibi de. Biz nasıl ki bu tenin, bu canın emanetçileri isek... bunların da emanetçileriyiz. Bilen mi? bilmeyen var. Eyvallah. İkisinin arasında koca bir dava. Hadi koş ya. Oyalan ha benim. Benim çok işim var. Tuttum seni. Kabul etti ana. Yani, ha. Tuttum seni. Attım içeri. Tuttum seni. Attım içeri. Muhterem. Gene sana arada böyle... ...yiyecek getirsek... Kabul eder misin? Sen kimden getirdiğini biliyorum. İnsanlar bilmiyorlar. Ne kendilerini biliyorlar, ne onu biliyorlar. Malukken malikmiş gibi yapıyorlar. <laughs> Acaba beni oyalıyorlar? <laughs> Tutayım ben. Çok işim var benim.